G N D Garage'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuk aracımız Mini Cooper Countryman iki bin on dokuz model. Aracımıza geri görüş park kamerası interface uygulaması sağladık. Normalde bu araçlarda alt ünitenin değişmesi gerekiyor ama yapmış olduğumuz işlemde soket sokete delme, kesme, biçme olmadan direkt sokete sokete uyumlu olacak şekilde montajını sağladık. Ve alt üniteni değiştirmeden bir geri, geri görüş kamerası montajı sağladık. Onu da şu şekilde gösterelim isterseniz. Geriye taktığım zaman otomatikman geriye geçmekte. Geniş açılı bir park kamerası kullandık. Direksiyon uyarlı park kamera çizgilerimiz yine çalışmaya devam ediyor. Geriden çıkardığım zaman, ileriye aldığım zaman otomatikman ön park kamerama geçmekte. Ön park kameram otomatik olarak çalışmakta. on saniye ön park kameramı gösterir. Sonra ana ekranıma, yani ana menüme geri geçmekte. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle bu ve buna benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel günlerde kalın efendim.